Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Size biraz sonra, size biraz sonra bir ülkeden bahsedeceğim. Haber olmuş, haber yapılmış bir ülke. Adını vermemiş yazar. Haberi hazırlayan kişi Türk olmadığı için tabii ki adamı açıp da soramıyorsun. Tanımadığın, bilmediğin bir adam, bir haber. Sosyal medyada bir haber. Anlattığı ülke hangisi? Çok merak ettim. Hayır, bize hiç benzemiyor anlattığı ülke. Çünkü Türkiye'de olan biteni bizzat yaşayarak bildiğimiz için anlıyoruz tabii ki hangi ülke olabilir, hangi ülke olamaz diye. Ama Türkiye değil. Yani o bakımdan endişelenmeyin. Aksine size anlatacağım bu ülkeyi tanıdıktan sonra halimize şükredeceğiz. İyi ki demokrat bir ülkeyiz. İyi ki demokratik, laik, sosyal hukuk devletimiz var. Ya. Onun için anlatacağım. Ama önce size zarafetin, bilhassa devlet insanlığında zarafetin, aristokrat olmak şart değil. Aristokratlar zaten zarif insanlardır. Öyle biliriz. Ama aristokrat olmayan devlet insanlarının da naif ve zarif olmalarının ne kadar önemli olduğunu kısaca bir örnekle anlatacağım. iki bin üç yılı olmalı. Evet, bin dokuz yüz elli üç iki bin üç yılı. İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in ellinci hükümranlık yılının kutlandığı yıl. Aslında bakarsanız pek çok modern İngiliz, monarşiyi pek de sevmeyen ama gelenekleri gereği saygı duyan pek çok İngiliz ve en başta da tabii ki modern medya, İngiliz halkının İngiltere Kraliçesi'ne ve ellinci e, iktidar yılına e, ya da hükümranlık yılına pek de ilgi göstermeyeceğini falan zannediyorlardı. Öyleydi, öyleydi, öyle hatırlıyorum o günleri. Fakat İngiltere Kraliçesi hükümranlığının ellinci yılında halkı tarafından çok sevildiğini bütün dünyaya gösterdi. Sadece İngilizlere değil, bütün dünyaya gösterdi ve bütün dünyada Kraliçe Elizabeth'in bu kadar çok sevildiğini aslında şaşırdı, biliyor musunuz? Evet, ilginçtir. Bakın çok küçük bir olay size anlatacağım. O yaşandığı dönemlerde medya, İngiliz medyası da başta olmak üzere bütün dünya basını bu olayı çok büyüttüler. Neden büyüttüler? Bir amaçları var mıydı, yok muydu? Bilmiyorum, bilemem. Nereden bilebilirim ki? Neydi olay? İngiltere Kraliçesi London of Mall isimli o, bizde de var ya, Mo, yok, Mall of London. Bizde de var Mall of İstanbul. Ulan İstanbul Çarşısı desene şuna. <laughs> Tayyip Erdoğan'ın kankaları biliyorsunuz, o iş adamları. Şeyde Mahmut Bey'de. Neyse. Mall of London'da İngiltere Kraliçesi yine böyle bir törende bir parti veriliyor, daha doğrusu bir partide halkın arasına karışıyor yine. Halkın sevgilerini kabul ediyor. Halkla tokalaşıyor. Hatta onlarla sohbet falan ediyor. Öyle güzel bir toplantı anında bir genç İngiliz hanımefendisi, genç, zarif, şık giyimli bir hanımefendi, kraliçenin yanına gitmek için ona doğru yürümeye başlıyor. Ona doğru yürüdüğü sırada, tabii meydan ortalık boş, yani öyle şey değil, hengame yok. Hayır, kraliçe orada ama ona gitmek isteyenler bir boş meydandan geçiyorlar ki bu çok doğaldır. Hanımefendi İngiltere kraliçesine doğru yürürken birden telefonu çalmaya başlıyor. Zavallı hanımefendi, kadın utanıyor, sıkılıyor, böyle bir bakıyor, çantasına bakıyor, kraliçeye bakıyor falan. Kraliçe üç dört adım, biraz daha fazla adım ilerleyerek kendisine doğru yaklaşmakta olan hanımefendinin yanına geliyor. Hanımefendi, telefonunuz çalıyor, lütfen bakar mısınız diyor. <laughs> Aynen böyle. Ha, bizde olsa korumalar üstlerler. Kapat lan telefonu. Falan. Adamın ağzı burnu ya da kadının ağzı burnu kan çanağına döner. Bizde olsa. Hayır, demokratikiz ama o kadar da demedik canım artık sizde yani. Sadece demokratikiz. Bunu niye anlattım biliyor musunuz? Ya insanları tavlamak çok kolay ya. İnsanları tavlamak o kadar kolay ki. Eğer A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan müzik kısıtlamasını duyurmak yerine müziğin yasal izni olan, bakınız yasal izni olan, ruhsatı olan yerlerde ruhsatta yazan saate kadar devam edebileceğini söyleseydi ve bundan da bundan da çok büyük mutluluk duyacağını söyleseydi, öyle güzel olurdu ki. Ya inanın insanların kalbini alırdı ya. Ama yanında iletişimci yok. Yanında <laughs> Yanında kim var peki? Ya boş ver neyse. İşte birileri var yanında ama iletişimci yok. Bunlar o kadar önemli şeyler ki canlarım. Sanki Erdoğan bunları biliyor da yapmıyor gibi ya da bilmiyor yapmıyor abi. Ya sen müziği niye yasaklıyorsun ya? Canlarım bakın, yasa başka bir şeydir. Yasal başka bir şeydir, değil mi? Yasa dışı başka bir şeydir. Yasal demek yasalara uygun olan demektir. Ruhsat vermek demek bir kuruma, bir işletmeye, bir kişiye senin yapacağın bu işler yasalarımıza uygundur demektir. İnsanlara ruhsat vermiş devlet, devlet vermiş. Demiş ki sabah üçe kadar, sabah dörde kadar, sabah beşe kadar, sabah gece yarısından sonra ikiye kadar falan diye canlı müzik yapabilirsin. D J müziği yapabilirsin. Ya bu izni vermiş, inşaat yapabilirsin. Hiç problem değil. Yasallaştırmış o adamın yaptığı, o kadının yaptığı, o kişi kurumun yaptığı işi yasallaştırmış devlet, değil mi? Bir cumhurbaşkanı kalkıp da o yasallaştırılmış izni, çalışmayı yasaklayamaz. Dünyanın hiçbir demokratik ülkesinde böyle bir şey olmaz. İşte bunu tartışıyorduk. Ben bunu anlatıyorum. Bir arkadaşım dedi ki bak sana bir haber okuyayım şimdi dedi. E lütfen oku dedim. Ne? Bak ne ülkeler var dünyada. Sen bize şükret dedi. Bizim Sayın Cumhurbaşkanı sadece dedi müzik çalınmasını yasakladı dedi. Bak şimdi ben sana bir ülke anlatayım. Esas oku dedi, verdiği haberi. Haber İngilizce. E, tabii İngilizce evet. E, Go-, e, Google amca çeviriyor kendi kendini. Yok canım ben aşkın samuraya istemedim bunu çevir falan diye. Google'a girdim. Ya, tabii ki Google amca çok düzgün çevirmiyor ama çeviriyor yani nihayet. Google'a çevirisini yaptırdım abi. Çok ilginç bir ülke. Hangi kıtada olduğunu yazmıyor. Ama bir kıtada değil. E nerede? Ya bir kıtada değil. Ne bileyim ben nerede? Allah Allah. Böyle bir ülkeymiş. Bu ülke dünyada demokrasinin zaaflarının anlatılmasına örnek teşkil ediyormuş. Neymiş demokrasinin zaafları? O ülkede, o ülkede halk siyasetçileri seçiyormuş. Siyasetçiler e, aslında normal hayatlarında, yani seçilmeden önceki hayatlarında birer çete üyesiymişler. O organize suç örgütünün lideri aynı zamanda o siyasi partinin genel başkanı olarak da e, tan tanınıyor. Ha, resmiymiş, resmi aslında tabii canım, o, de, o ülkenin anayasal kurumlarına resmi genel başkan olarak da bildiriliyormuş. Zaten tüzükleri, müzikleri orada da varmış tabii ki. Elbette aynı zamanda. Ve diyor ki haber analizi yapan İngiliz yazar, düşünür, muhabir, Analist, demokrasinin en büyük zaaflarından biri diyor, seçim sandıklarından bir suç örgütünün bütün kadrolarıyla beraber çıkabilme ihtimalidir diyor. O suç örgütleri diyor, organize suç örgütleridir onlar diyor. Siyasi parti içinde adı altında çeteleş, organize olmuşlardır diyor. Ama aslında diyor birer suç örgütü üyelerinden oluşmuşlardır diyor. Ama sandıktan çıkınca diyor otomatik olarak yasallaşırlar diyor. Onları seçenler de diyor haliyle onlara devleti yönetme yetkisi verirler, vekalet verirler diyor. Mesela diyor o ülkede diyor demokrasi gereği sandıktan çıkan organize suç örgütü devleti işgal edince haliyle devletin bütün her türlü anayasal kurumlarına, paralarına, servetlerine, arsalarına, akarsularına, derelerine, göllerine, nehirlerine, enerji kaynaklarına, hazinelerine, bankalarına, her şeyine de sahip olmuş oluyormuş. Ve o paraları dilediği gibi ve kendisi lehine ya da yakınları lehine kullandığında hesap sorulmuyormuş. Hesap sormaya kalkıldığında onları seçen seçmenler diyormuş ki karışmayın kardeşim. Biz seçtik. Memlekette demokrasi var. Biz seçtik. Onlar harcıyorlarsa, çalıyorlarsa bizim paralarımızı çalıyorlar. Biz vergi ödüyoruz. Bizim seçtiklerimiz, bizim vekillerimiz de bizim ödediğimiz vergileri çalıyorlar. Ya kime ne, size ne? Ama bizim de paramız falan dediğimiz zaman ama biz çoğunluğu biziz diyorlarmış. Çoğunluğu biz olduğumuza göre sizin çalınan paranın bir kısmı sizin paranız da olsa buna karışamazsınız. Çalıyorlarsa bizim paramızı çalıyorlar diye diretiyorlarmış. Haliyle de o ülkede, o ülkede, o bir kıtada değil, bir kıtada yaşamayan o ülkede e, insan yani e, siyasetçiler yani devleti işgal etmiş organize suç örgütleri o o vergileri alabildikleri kadar çok çalıyorlarmış. En yakınlarına, ahbaplarına, eşlerine, dostlarına veriyorlarmış bu kadar çaldıkları parayı. Ancak çok ilginçtir. Şimdi o bizde de var ama. Bizde de var ama bizde hiç olmazsa belirli saatlerden sonra saatlere kadar serbest. O ülkede ise para çalmak serbestmiş ama müzik çalmak tamamen yasakmış. Hayır efendim, gece on ikiye kadar da değil. Hiç. Tamamen yasakmış müzik çalmak. Günah diyormuş yönetenler. Müzik çalmak günah diyorlarmış. E nerede yazıyor? İşte onların kutsal kitabı hangisi bilmiyorum. Kur'an mı? Onu da yazmıyor. Kur'an mı? İncil mi? Tevrat mı? Zebur mu? Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Yoksa vedalar mı? Bilmiyorum ne olduğunu. Yazmıyor. Nasıl adamsa yazmıyor bunu abi. Ama para çalmanın serbest olduğu o ülkede müzik çalmak külliyen yasakmış. Okuduktan sonra arkadaşıma döndüm. Haklısın dedim ya. Haklısın ya. Hamdolsun dedim ya. Hamdolsun. Ya biz de böyle bir ülkede yaşasaydık. Ya bizim halkımız da parası yani ödediği vergiler çalındığında bunlar gibi çalanlardan yana olsaydı. Size ne lan deseydi. Çalarsa benim paramı çalıyor. Sizin paranızı çalmıyor ya. E ama müzik çalmak da yasak diye itirazda bulunsaydık. Aa, ben ona karışmam. Müzik benim müziğim değil. Müziği çalmayın diyorsa çalmayacaksınız kardeşim. Çalın diyorsa müziği de çalabilirsiniz derse diye düşündük, aramızda tartıştık. Sonra birbirimize sarıldık. Ellerimizi havaya açtık. Ya Rabbi şükür. Bizi bu anlatılan ülke gibi bir ülkede yaşatmadığın için sana hamdolsun, hamdü senalar olsun dedik hatta. Canlarım, enseyi karartmayın. Ya o yani adı bilinmeyen ülkede yaşasaydınız, ya o ülkenin yurttaşı olsaydınız. Ya ben size enseyi karartmayın derken boşuna demiyorum. Mis gibi bir ülkede yaşıyoruz. Ne totaliterizm var, ne tek adam rejimi var. Demokratik, laik, sosyal hukuk devleti harika yürüyor. E canım sabah gece on ikiye kadar müzik çalın, sonra bir daha çalmayın. Hiç çalmayın demiyor ki size. Hiç çalmayın demiyor. Çalın ama diyor. Çalın diyor. Ben, ben çalana bir şey demiyorum diyor. Ama diyor on ikiden sonra çalmayın diyor. Yani on iki, şöyle söyleyeyim ben size. Akşam saat yedi ile on iki arası çalabilirsiniz. Serbest. Çalmak serbest. Bizde de serbest. Vallahi serbest. E çalın abi. Adam senin elini kolunu mu tutuyor çalmayasın diye. Sen de çal. Ama gece yirmi dörtten sonra çalmayacaksınız. E bu kadar da olacak ya. Hamdolsun. Hamdü senalar olsun. Canlarım hoşça kalın güzellerim. Hepinizi sevgiyle yanaklarınızdan gözlerinizden öpüyorum. Enseyi karartmayın.